Bugün iş hayatında başarıya giden yolda çok ama çok önemli bir konudan bahsedeceğiz. İmaj yönetimi. Birçoğumuz iş yerinde başarılı olmanın sadece bilgi, tecrübe ve performansla ilgili olduğunu düşünürüz.
İmaj, sadece nasıl göründüğünüz değil, insanların sizi nasıl algıladığıdır. Kıyafetiniz, ses tonunuz, davranışınız, hatta gönderdiğiniz e-posta, hepsi bir bütün. Siz konuşmasanız bile insanlar sizi okur.
Görsel imaj, insanların sizi ilk gördüklerinde oluşturduğu izlenimdir. Kıyafet seçiminiz, saç düzeniniz, renk tercihleriniz hepsi bir mesaj verir. Unutmayın, kıyafet kim olduğunuzu değil, nasıl bir algı yaratmak istediğinizi anlatır.
İmaj yönetimi görünümünüz, iletişim tarzınız ve duruşunuzla karşı tarafın zihninde bıraktığınız izlenimi bilinçli şekilde yönlendirme sanatıdır. Uyumlu renkler, özenli aksesuarlar ve beden diliniz bir araya geldiğinde mesajınız güçlenir ve güvenilirliğiniz artar.
Sözcükleriniz, ses tonunuz ve beden diliniz karşı tarafın sizi nasıl algılayacağını belirler. Şu e-postaya bakın. Merhaba, raporu bugün gönderiyorum. Bir de şu. Merhaba, raporu bugün içinde tamamlayıp paylaşacağım. İyi çalışmalar. İkisi arasında ton farkı var, değil mi? Biri kısa, soğuk, aceleci. Diğeri daha pozitif, güven veriyor.
Davranışlarınız karakterinizin en görünür yansımasıdır. Dakiklik, saygı, sözünde durma ve güvenilirlik, bunlar güçlü bir profesyonel imajın temelleri. Unutma, imaj bir kez değil, her gün yeniden inşa edilir.
Bugün artık sadece ofiste değil, internette de bir izimiz var. LinkedIn profiliniz, paylaşımlarınız, hatta beğenileriniz bile hakkınızda bir imaj oluşturuyor. İşverenler ya da iş arkadaşlarınız sizi tanımadan önce çoğu zaman internette araştırıyor.
Şimdi asıl meseleye gelelim. Bu imajı nasıl yöneteceğiz? En önce kendi markanı tanımla. Kendine şunu sor. İnsanlar benim hakkımda ne söylesin isterim? Güvenilir mi olayım? Vizyoner mi? Çözüm odaklı mı? Ne olmak istediğini bilirsen davranışlarını da o yönde şekillendirirsin. Kişisel markan senin kontrol.
Bir gün profesyonel, ertesi gün ilgisiz görünüyorsan algı dağılır. İmajın gücü tutarlılıktadır. Kıyafetin, iletişimin, tavırların bir bütünlük taşımalı. Her an söylediğinle, duruşunla aynı resmi vermelisin. Çünkü güven, tekrar tekrar aynı özeni görmekle oluşur.
Kendimizi dışarıdan görmek zordur. Bir iş arkadaşına ya da bir mentöre beni nasıl algılıyorsun diye sormak cesaret ister. Ama çok öğreticidir. Çünkü imaj sizin değil, karşınızdakinin zihninde oluşur.
İnsanlar aslında sadece gördükleri yüzü değil, ondan aldıkları hissi hatırlar. Bir tokalaşmada, bir gülümsemede, içten bir selamda akıllarında kalan şey o duygudur. İş hayatında da bu böyle. Görüntünüz evet önemlidir ama hissettirdikleriniz çok daha güçlü bir iz bırakır.
Her yerde görünmek kolaydır. Zor olan doğru yerde görünmektir. Çünkü seçtiğin her ortam senin kim olduğunu söylüyor. İnsanlar bir kere bu tam senlik dedi mi, imajın netleşir. Fazla görünürlük mesajı dağıtır. Seçici görünürlük ise keskinleştirir.
Görüntünüzü tutan vidalar bazen küçücük alışkanlıklar olur. Dakik olmak mesela, henüz gün başlamadan hazır olmak. Not tutmak, zihni rahatlatır, işi ilerletir. Sözünüzde durmak, zamanında teslim etmek, güvenin temelidir.
Okudukların, öğrendiklerin, katıldığın eğitimler hepsi imajının arka motoru.
Görünüşün bir kapaksa, yetkinliğin o kitabın sayfalarıdır. Kendine yatırım yap. Çünkü seni gerçekten taşıyan şey öğrendiklerinle büyüyen o sağlam içerik.
İnsan kendini en çok zor anlarda belli eder. Sinirlendiğinde, geciktiğinde, eleştiri aldığında, o anda duruşun neyse aslında sensin. Sakin kalabilmek, saygını koruyabilmek daha yükseğe taşıyor insanı. İmaj dediğin kriz anında belli olur.
Unutmayın, imaj bir anda parlayan bir fotoğraf değil. Her gün attığımız küçük adımların toplamı. Nasıl görünmek istediğine karar verdiğin anda aslında kendi hikayenin de yönetmeni oluyorsun. O yüzden bugün atacağın adım yarının sana verdiği sözü tutar. Hadi senaryonu yaz ve sahneye çık.